Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bu serimiz arkadaşlar Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Clash Royale'i bilmezsiniz, belki bilirsiniz. Oynayanlar bilir arkadaşlar. Şimdi Clash Royale'e başlıyoruz arkadaşlar. Ben sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Clash Royale'i çok seviyorum. Bu maçta inşallah bu maçı da kazanırız diyorum. Şöyle yapacağım. Daha güzel oldu, evet. Şu Goblin kafasıyla başlayalım. Devi de şuraya atalım. Şimdi ama siz oraya niye atıyorsunuz ki? Siz buna gelin, mezar taşına gelin. Siz mezar taşına gelin. Kanka sen sıkıntılısın ama. Aa, Mini Pekka'yı ayarladık oraya. Mini Pekka bir orayı bir halletsin. Mini Pekka yağdır. Allah aşkına yağdır. Lütfen Mini Pekka orayı alman lazım o kuleyi. Net alman lazım o kuleyi. Valkyrie ablayı da yolladım oraya. Şu an biz atak yapıyoruz full. Güzel, hiç şeyimiz olmamış. Güzel. Çok fazla sayım yapıyoruz zaten. Valkyrie abla orayı lütfen almam lazım. Orayı lütfen alması lazım bize ya. Valkyrie abla biz bitirdin. Oraya, tamam, orayı bir durduralım biz. Şey atacağım. Dev atacağım oraya. Attım dev. Dev orayı bir alsın aga. Orayı net aldık biz devle. Şimdi taktiksel oynayalım. Bir alalım orayı. Net aldık zaten. Şuraya yolladım. Abi mini Pekka. Baskı. Bastırıyoruz aga. Orayı da biz aldık. Bu kadar be. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar ama acayip kolaydı arkadaşlar. Yani bu kadar kolay yoktu bence. Çok kolaydı. Bu 4 yıl 4 yıldız oldu. 1200 altın, güzel. Şu ödüllerimizi alalım. 1. Dörtlü oldu lan. 1200 altın. Altın deposu. 2. 500 altın. Yükseltmemiz varmış. Barbarlar.
Paramız da güzel arkadaşlar. Şimdi tekrar. Niye bu böyle oldu? Tamam. Güzel, tamam. Aga bu ne ya? Hadi daha. Başlayamadık. Kaç saattir bekliyoruz. Hı. Arkadaşlar şimdi başladık. Arkadaşlar böyle oynayacağım mecbur. Daha iyi görün diye yapıyorum. Dev yolladık oraya. Valkyrie ablayı şuraya yollayalım. Arkasına silahşörü yollayalım. Silahşör ve Valkyrie abla orayı bir dağıtsın. Bizim o tarafı. Yani dev orayı bir durduruyor. Valkyrie abla orayı alman lazımdı da anasını satayım gelmişler. Mini pek alırsın hepsini onların. Ama siz doğumunuz mı? Mega Minyon. Yanlış dedim. Oraya alman lazım. Şimdi Goblin kulübesi pardon. Onları satayım, arkasından Mini Pekka mı geldi? Hanını sıçtık. Orayı almamız lazım bizim. Goblin kafesi. Oraya bir şey lazım. Mini Pekka'ya lazım aga. Mini Pekka. İkiniz orayı bir alın. Allah aşkına almanız lazım orayı. Net aldılar. Tamam, net aldılar orayı. Şimdi Mega Minyon. Oraya da olsun belki. Aldım. Net aldım. Şey Valkür'ü. Ama sizin de olmanız lazım. Yolladım. Ha, vur vur vur. Şey sıksana. Ya sıkmıyor, şaka gibi ya. Şimdi silahşör abla. Oraya alman lazım seni ama oraya. O taraf kötü. Silahşör abla gitme sen oraya. Gitme ya. Mini Pekka. Güzel yolladık Mini Pekka'yı. İşte az onu alırız o tarafı. Tanecik vur lan. Adamsın, çok iyi. Mega Minyon. Bu Mini Pekka iyi arkadaşlar aslında. İyi karakter. Şu an bana göre iyi karakter. Ben yine başladım arkadaşlar. Dev yolladım şuraya. Orayı bir dağıtsın diye yolladım zaten. Arkasından Valkyrie yolladım. Onun arkasından mezar taşı yolladım. Çok güzel yolladık bence. O Goblin falan da geliyor. Güzel güzel alırız biz burayı.
Güzel, çok güzel, böyle böyle. Çok güzel.
O kurtarsın kendini bari.
Bravo, aldık.
Zaten Allah canımı alsa da kurtulsam.
Evet, devam ediyoruz. Bas bas bas. Bir art.
Hala derdim.
Uykum geldi arkadaşlar da. Bastım bastım sıfır.
Ama gittiğin
Çöpün ya, kapın ya, götün ya, dopun ya. Çöp. Hepsi çöp. Bitti bitti bitti.
Bir tane vedalaşma sarılması yapalım mı?
Arkadaşım çöp vermeyin ya. Çöple ihtiyacım yok benim çöpe. O klan savaşı başlamış herhalde. Kimi yollasam? Klan savaşı başlamış. Silahşör. Mini PK. Mega Minion. Abi Goblin. Dev.
Feride, her şey hazır değil mi? Hazır Kıvılcım Hanım, hiç merak etmeyin. Ben baktım.
Ben verdim.
Ömer hoş geldin. Hoş geldiniz Ömer Bey. Hoş geldin Ömer abi.
Hoş bulduk Sibel.
Hoş geldin Ömerciğim. Geçmiş olsun.
Sağ olasın Gülcan.
Oğlum klan savaşı zormuş lan. Sonra oyunu kaybedeceğiz. Tek vuruşlarında gittik. Tek vuruşlarında.
Baba geldi.
Nasıl ettiler aga.
Eşyalarımı almaya geldim. Ev bulana kadar bir süre oteldeyim. Yerleştikten sonra da hafta sonları Kemal'i aldırmaya birini göndereceğim. Sevda, eşyalarımı toplar mısın?
Tabii Ömer Bey. Ömer, oğlum.
Sönmez Hanım, konuşacak hiçbir şey yok lütfen.
Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun diyorum. Yarın yine video yaparım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.